Cesur olun, yatak odanıza yatak almayın. Bu sekiz metre yatak odasına yatak ve dolap koyunca yer kalmıyor. Her şeyi çıkarıp yeni bir hava katmaya karar verdik. Önce çelik yatak çerçevesi yapıp üstüne tahta koyacağız. Altına çekmeceler ekleyeceğiz. Pencere yanına alçak dolaplar ve perde asacağız. Yatak yanına priz takacağız kolaylık için. Önemli not: komodin almayıp para tasarrufu yapın. Onun yerine yan dolap ekleyeceğiz. Kitaplar saklanabilir. Yanına Jake'in ders çalışacağı masa koyacağız. Ön duvara kitaplık, yanına çocuklar için küçük yazı tahtası ekleyeceğiz. Sonra Jake rahat uyusun diye yumuşak yatak koyacağız. Yatak dibine çekmeceli dolap, üstüne Jake'in kıyafetleri için gardırop yapacağız. Yanına palto asılacak uzun dolap koyacağız. Şimdi bu odaya bir bakın. Küçük ama işlevsel ve akıllıca tasarlanmış. Daha fazla video için lütfen beğenin ve abone olun.